Daha da önemli olacak. Haftar'e Türkiye tarafından kesilen fatura aslında birden fazla ülkeye gönderilen fatura ile aynıydı. Altında Türk imzası vardı. Akar söyleşi verdikten sonra Vathiye üssü vuruldu. Fransa yanına aldığı ortaklarla mesaj vermek istedi. Ancak Türk devletinin kararlılığı ortadaydı. Geri adım mümkün değildi. Bunu bir daha anlayacaklardı. Ama gerilim de tırmanacaktı. Çünkü Akdeniz yeni sistemin kalbi. Yeni yıla girerken çok fazla yazıldı çizildi. İngiltere, Huawei'nin yeni nesil cep telefonu ağlarını kurmasına müsaade edeceğini ilan etti. Yani Çin'e gel istediğini yap, 5G ile donat her yeri dedi. ABD'nin ısrarla hayır yapmayın demesine rağmen. Londra'nın adımı İngiltere-Çin arasındaki ortaklığın en üst noktaya gelme durumuydu. 5G üzerinden dünya kurulacağı için son derece önemliydi bu açılım. Huawei üzerinden bile dünya egemenlerinin safları netleşiyordu. Aradan 3 başaya geçti geçmedi. Şu an Londra'nın derinliklerindeki en önemli konu yine 5G ve Çin. Kraliçe Elizabeth için MI6 ile eşdeğerde olan National Cyber Security Center yani Ulusal Siber Güvenlik Merkezi tarihi bir adım attı. National Cyber Security Center, İngiliz Dijital İstihbarat Servisi olarak ün salan GCHQ'nun altında çalışır. GCHQ'da Joint Intelligence Committee Security Service yani MI5, The Secret Intelligence Service yani MI6 ve Defense Intelligence DI gibi kurumların altında çalışır. Aslında National Cyber Security Center en temel taştır. Birlikte çalıştıkları GCHQ ile İngiltere'yi sırtlarlar. National Cyber Security Center'ın Başbakan Boris Johnson'a sunduğu raporda eğer Huawei İngiltere'nin 5G altyapısında hizmet sağlayıcı olarak yer alırsa ülkenin anahtarı Pekin'e teslim edilir. Britanya'nın ulusal güvenliği tamamen ortadan kalkar. Huawei Britanya için %100 riskli bir hizmet sağlayıcı denildi. Başbakan Boris Johnson da Ocak ayında yapılan anlaşmayı feshedecek. Çünkü Londra-Pekin ortaklığı Rothschild'in Waddesdon malikanesinin isteğiydi. Buckingham Sarayı bu ortaklığa itiraz ediyordu. Çinli şirketi göndermek istiyordu. Kraliçe 2. Elizabeth Covid-19 günlerince defalarca görüştüğü National Cyber Security Center Başkanı Ciaran Martin'den hep aynı sözleri işitti. Ülkeyi işgal ediyorlar. Buna sessiz nasıl kalabiliriz ki? Kraliçe Elizabeth yapılan anlaşmanın risklerini istedi. Anlaşmanın hiçbir olumlu detayını görmek istemediğini belirten kraliçe hazırlanan raporu Boris Johnson'dan önce gördü.
Buckingham Sarayı Huawei'yi işgal olarak görüyor. Londra'da bunlar yaşanırken Amerika Birleşik Devletleri sessiz kalmadı. ABD Ulusal Güvenlik Danışman Vekili Matt Pottinger İngiltere'yi tehdit etti. Pottinger, Huawei ile yapılan anlaşma bizim yıllardır Londra ile yaptığımız büyük ortaklığın da sonu. Bu çılgınlıkta ısrar edilirse Washington B planına geçer dedi. B planı Washington'ın Londra'ya hedef alması, Londra buna karşı hiçbir adım atamaz. Çünkü Washington 2 yıldır tamamen Londra'ya karşı hazırlık yapıyor. İngiliz kraliyet ailesiyle Rothschild ailesinin çatışma hali Washington'da umut olsa da sonuçlanmaması rahatsızlığa neden oluyor. Buckingham Sarayı Washington'la ortaklığı istiyor. Bunu işaret eden çok fazla detay var. Öte yandan kraliçe de derin Amerika'nın Rothschild ailesine karşı çok keskin adımlar atmadığını düşünüyor. Elbette çok kritik noktalarda artık Rothschild ailesinin gücü yok. Ancak hala etkin oldukları da ortada. Huawei eğer Londra'dan gönderilirse işte o zaman Washington istediğini almış olacak. Önümüzdeki günler çok ama çok önemli. Boris Johnson düşük ihtimal olsa da Huawei ile ortaklığa devam diyebilir. Ancak yüksek ihtimalle anlaşmayı bozacak. Net olan şu ki anlaşma devam etse de etmese de Londra'da gerilim yaşanacak. Bazı yorumlara göre Rothschild ailesi şok adımlar atıp Buckingham'ı karıştırabilir. Sarayda değişim de şıklar arasında. Bu olursa ardından ilk yapılacak şey National Cyber Security Center Başkanı Sarah Martin'i görevden almak olacaktır. Hemen ardından Huawei'den büyük ortak diye söz edilir. İngiltere tarihinin en önemli günlerini yaşıyor. Alacakları ve uygulayacakları kararlar onların yeni dünyadaki yerini konumlandıracak. Londra tamamen iki parça. Buckingham Sarayı da iki parça. Bir yanda kraliçe, bir yanda Prens Charles. Rothschild ailesinde de garip sesler çıkmakta. Bu sesler şimdilik çok yükselmese de Amerika ile ortaklık demekte. Derin Amerika, Kraliçe Elizabeth Rothschild Çin. Büyük oyuncu bunlar. Her yerde varlar. Dünyanın çatısındaki bu kavga Washington'da olduğu gibi Londra'da, Paris'te, Berlin'de ve Ankara'da da var. Akdeniz ve Libya gerilimi de bu büyük kavganın yansıması. Başka denklemler olsa da Macron, Rothschild ailesinin önemli üyesiydi. Türk fırkateyninin Fransız savaş gemisini Türk kargo gemisini taciz ettiği için püskürtmesi ve NATO'nun gelip Ankara'nın yanında olması sıra dışı bir adımdı. Biraz daha açalım, savaşı derinleştirelim. Libya'dan gidelim. Kuzey Afrika'nın stratejik açıdan önemi çok fazla. ABD Kuzey Afrika'yı Çin'in Afrika'nın içlerine sarkmasını sağlayan bir giriş kapısı olarak görüyor. O nedenle Akdeniz çok önemli. Sadece altındaki petrol yatakları için değil, Çin'i kontrol altına almak istiyorsan Akdeniz'de güçlü ol felsefesi Washington için vazgeçilmez ilke.
Tansiyonun yükselmesinin ve yükselecek olmasının nedeni de bu. Arap Baharı'nın da çıkış motivasyonu buydu aslında. Çin'in yumuşak karnına ciddi bir darbeydi. Arap Baharı öncesinde Çin bölgede çok güçleniyordu. Sonrasında en ağır darbeyi alan ülke oldu. Çin İpek yoluyla kaybettiği Afrika ve özellikle Kuzey Afrika'da etkin olacağını düşünüyordu. Koronavirüs Çin'in bu hayalini yerle bir etti.